Siz çekeceksiniz ellerinizi dikenlerden, ne de ben. Ne siz korkacaksınız gecelerden, ne de ben. Biz ayrı düşsek de birbirimizden, ne siz vazgeçeceksiniz bu kavgadan, ne de ben.
Bir bir ezerken üç başlı ejderin kanlı tabularını, yiğitsen gel de durdur bizi, ey zulüm yeli. Aklımızın ölçüsü belirlenirken bir tutam saça göre, ödenemeyen borcun yerine sunulurken Çin'de, gömülürken doğar doğmaz Arap çölüne, dişlerime bakılarak verilen ücretle satılırken beterin en çirkin yüzüne güldük bilmezliğimle, ama yetti tarihe yüklenmiş, söylenmemiş sözün yükü. Yetti yürekleri kavuran yükselmemiş çığlığın hüznü. Artık okumanın günüdür. Dünya gericiliğinin yüzüne o kutsal yükümü. Dostlar, şimdi de Y Ç K M bünyesinde faaliyet yürüten ve adının her alanda ikinci pozisyonda bırakıldığı, yok sayıldığı toplumumuzda kadınların sesine sanat cephesinden ses katan Grup Alamor sizlerle.